Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben neden direkt videoyu açmak istiyorum? Ben neden video çekmiyorum artık? Arkadaşlar bu zamanlar şimdi ben e, çünkü ben bayağı bir şeydeyim, böyle sıkıntı içindeyim. E, çok fazla müsait hiç olamıyorum. Çünkü altı Temmuz'da biz bu şehir dışına çıkacağız. E, Ağustos'ta başka bir yere gideceğiz. Ağustos'un sonlarında başka bir yere gideceğiz. Sonra da bu şehire geri geleceğiz. Antalya'ya gideceğiz. Yani altı Temmuz'da biz e, Midyat'a gideceğiz. Ağustos'a kadar kalacak. Ağustos'ta da Adana'ya gideceğiz. Adana'dan oradan e, şey <clears throat> şeye gideceğiz. Konya. Konya'ya gideceğiz. Oradan memleketime yani. Öyle. Sonra geri buraya geleceğiz. Çok şeyim <clears throat> böyle bayağı meşgulüm ben. Yavaştan da valiz hazırlamaya başlayacağım. Artık Bodrum'a inip çıkıp duruyoruz. Her saat, her dakika daha yeni yemek yedim ben. <laughs> Öyle. Hiç müsait olamıyorum arkadaşlar. Bari niye sohbet videolarını sevmiyorsunuz anlamıyorum. Yani. Sohbet videolarını neden sevmiyorsunuz ki? Ben sohbet videolarını sizin için şey yapıyorum ve her sohbet videosunda tam on dakika boyunca so- aralıksız sohbet ediyorum sizinle. E, CapCut'tan çekiyorum ben, yani normal galeriden çekip yüklemiyorum, yani orada efektler falan oluyor. Ben efektlerden de kullanıyorum. Ses efektlerinden kullanmıyorum ama işte efektlerden de bazen kullanıyorum, bazen kullanmıyorum. Bir kere kullandım ilk ilk sohbet videosunda ama bu arada hiç ben e, CapCut'ta çektiğim için durdurma tuşunu tuşunu bilmiyorum. Basıp tutuyorum, video kaydı gidiyor. Ee, normal basıp çekiyorum, video kaydı gidiyor. Sadece bir tuş var ortada. Öyle arkadaşlar. Bu arada okullar kapandı. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Yorumlara yazın bakalım. Bazen ben yorumları kapatmadan kendisi kapanabiliyor. Bunu YouTuber'lar bilir. Bilir. <laughs> Bilir. Arkadaşlar yani öyle. Arkadaşlar benim çekmek istediğim bir video istediğini benim çekmek istediğim benim çekmemi istediğiniz, ay konuşamıyorum, Türkçe unuttum. Benim çekmemi isteme, istediğiniz bir video var, bir böyle tür var, bir video falan varsa yorumlara yazabilirsiniz ve çekmemi istediğiniz. Öyle yani, isterseniz ben hiç sohbet videosu da çekmeyebilirim yani.
Öyle. Antalya'da sıcaklıktan bir sürü yangın oldu. Biz geçen gün evin önünden dokuz tane itfaiye arabası aynı yöne doğru arka arkaya geçti mesela. Haberlere de çıktı bir tane haber. Çok fazla yangın olmuş işte. <clears throat> Sizin oralarda, sizin e, ilçelerde falan e, yangın olduysa, deprem yani yangın olduysa yo, yazın yorumlara. Arkadaşlar ben neden canlı açmıyorum? Ee, şöyle benim şöyle bir olayım var. Ben e, benim kuzenim, bir tane erkek kuzenim var. Erkek kuzenim canlı açtı ve canlı açtığı için kanalı kapandı. Ki öyle. Kanalı e, bütün YouTube kanalı kapandı. Öyle video çekme kanalı falan değil. İşte kanal işte. Bütün kanalı kapandı. Onda uğraştılar. Şey yaptılar. Öyle. Arkadaşlar yakında size bir, e, bir video sırrımı verebilirim. Sizle ilgili bir sırrım var açıkçası. Öyle. Yemekten kalktım. E, ellerimi falan yıkadım. Hemen video çekmeye geldim. Aklıma bu geldi. Daha üç dört dakikada falan beş dakikada her şeyi anlattım. Diğer beş dakikada ne yaptım? Arkadaşlar Roblox'a girmek için size bir video yapabilirim bu arada. Veya oyun oynama videoları gerçekten ya. Çok çekeceğim ben bunları. Çekerim yani. Ama çok fazla yerim de yok. Yer olmayınca video kendi kendine kapanıyor. Ama CapCut'ta değil ben. Ta, e, tabletten video çekiyorum. Telefondan şey yapıyorum. Tableti sadece video çekmek için falan kullanıyorum acil durumlarda. Normalde ben yani telefon kullanıyorum. Benim iki tane telefonum vardı. Bir tanesi e, çok eskiydi. Ben oha, kapı kendi kendine açıldı. Öyle arkadaşlar. Benim telefon, bu kapı kilitlenmiyor. Neyse benim, benim bir telefonum var. Ben doğmadan önce anneme almışlar. Anneme yeni telefon alınca da bana vermişler. Ya benim oldu işte, bana verdiler. O virüs kaptı bir oyun yüzünden. Ben, biz e, Subway Surfers da vardı. Biz Subway Surfers dışı oyundaki telefondaki bütün oyun, e, şeyleri, oyunları sildik. Sonra böyle olduğu için bir daha da açılmadı. Yani arkadaşlar.
Öyle. Arkadaşlar bu arada e, şey yaparım. Roblox'a girmek isteyen varsa benim belki atarım ama belki de atmam Roblox'a girme yolunu. Ben çok giriyorum ama bilgisayardan farklı bir yol giriliyor. Bu arada bana bilgisayar almadılar ama benim nasıl bilgisayarım oldum dersiniz. Mesela benim iki tane e, abim var, ablam yok. En büyük abim, en büyük abime ben en küçük kardeşim. En büyük abime yeni bilgisayar alındı. En, e, en büyük abimi o bilgi e, alı, eski bir işte onun alım bilgisayar alınmadan önceki bilgisayarını ortanca abime verdiler. Ortanca abimin bilgisayarını bana verdiler. Öyle yani ama o ortanca abimin çok eski. Eksi mi? Eski işte ya. Öyle. Roblox'a girme yolunu göstereceğim ama o e, bilgisayarda farklı oluyor. Telefon veya tabletten girebilirsiniz öyle. İsterseniz arkadaş da olabiliriz yani. Bir tane uygulama sayesinde giriyorsunuz. Ben onu kullanıyorum. Başka uygulama önermeyeceğim. Reklam olmayacak. Reklam değildir. Öneri yani. Arkadaşlar kilo verme programı indirdim ben tabletime. Hiçbir şey yaramıyor. Ha e, şu gün yani spor yap gösteriyor bize. Ben onu günlük yapıyorum. Kapı neden kendi kendine açılıyor acaba? beş kiloluk yok. Önüne beş kiloluk Önüne beş kiloluk ağırlık koydum, hala açılıyor kendi kendine rüzgardan ya. Rüzgardan kapanır diye biliyorum ben. O cereyan olmuyor mu? Neyse arkadaşlar ben gösteririm. İsterseniz arkadaş olabiliriz. Bir Snap kul Snap kullanıyorsanız arkadaşlar Snap'imi verebilirim. Öyle arkadaşlar. Oradan söyleyeyim yani. Ben e, açıkçası Roblox hesabımı pek göstermeyi düşünmüyorum. Gösterebilirim. Yani yok, çok sıkıntı olmaz yani. Göstersem de hiç de sıkıntı, sıkıntı olmaz. Arkadaşlar istediğiniz kadar liçleyin, liçleyince keşfetim açılıyor. Ne güzel işte. Uf, sıkıldım. Oh, arkadaşlar. E, anlamıyorum. Bu kapı kapanmıyor böyle e, cereyan gibi çok hızlı kapatmak gerekiyor. E, ve kendi kendine açılıyor. Önüne beş kilogramlık e, ağırlık bile koydum yani.
Arkadaşlar yaz tatil geldi ya, altı Temmuz'dan sonra pek video çekeceğimi sanmıyorum. Ama müsait olduğumda her zaman çekebilirim. Yani bizim gideceğimiz e, altı Temmuz'da Mar- Mardin midir nedir? Midyat mıdır? E, oraya gidince o evin her yerinde kamera var. Onların fişini çekerek mi? Üstümüzü değiştireceğimiz zaman. Eve kamera koydurtmuşlar. Çünkü benim anneannem çok hasta artık. Yani hafızasını unutuyor. Kendi kendine yere düşüyor. Yani biz oraya eskiden gittiğimizde iki kere hafızasını unutup ambulans falan çağırdık. Çok oldu bu. Arkadaşlar yani benim anneannem seksen iki yaşında falan filan. Yani ve yaşıyor. Orada çünkü e, neyse arkadaşlar kapatmak zorundayım. Video bitiyor. Bay bay. Orada kameralar var onun için. Hadi bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.